Oyun manyağından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, kanal tanıtım videosunda söylemiştim Minecraft çekeceğimi, Survival, Hunger Games gibi, Skywars gibi videolar gel geleceğini söylemiştim. İlk Minecraft Survival gelsin, gelsin. Yani ilk videosunu çekiyorum. Öyle arkadaşlar, Minecraft'ın ilk videosu. Bakalım. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Ee, tek oyunculuğa girelim. Burada yeni dünya oluşturalım. Dünya adımızda oyun manyağı olsun. Hani kanalımızın ismi. O, oyun kalma, oyun modu, hayatta kalma. Daha fazla seçenek, hile izin verme falan. Tabi böyle iyi. Hepimizin, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bu arada arkadaşlar ee, ee, bu Minecraft için bir abone olup ya da like atarsanız, abone olup like atarsanız çok sevinirim ve destek çıkmış olursunuz. Yani lütfen rica ediyorum, ab- abone olun yani. İs beğenmezseniz abone olmayı bilirsiniz yani. Ee, bu arada Facebook sayfası kuracağım arkadaşlar. Oradan bildirimler falan filanlar gelecektir. Bizimki de dünyamız oluşsun. Hadi gari. Evet, şimdik. Burada bayağı bir o Oo, çok güzel. Tabi bu bayağı bir kırk, bayağı bir odun kasma. İlk başta odun kasalım arkadaşlar. Çünkü odunlar lazım olacaktır. Lag girdi galiba. Niye gelmiyor? Aa, lag girdi ya. Niye lag girdi anlamadım. Ladin odunu keselim. Bir dakika. Bunlar aynı yapıyor ya. Neyse biz kıra keselim de o düş düşmeye başlar. Düşmezse arkadaşlar bir bakayım. İlk videoda da aksadı ya. Allah Allah, çok garip. Gelmiyordu odunlara.
Hadi arkadaşım ya. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Lag falan varsa ona bir bakalım. Sıkıntı olmasın. Tamam. Hemen durdurayım. Kusura bakmayın, hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. İnşallah düzelmiştir. Bir bakalım. Biraz kestim, düzeldi gibime geldi ama. Galiba düzelmemiş. Yavaştan böyle gelsin arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Vallahi Minecraft'ın azizliğine uğradık. Geliyor ama ya. Oğlum sen ne biçim bir tipsin? Allah'ım şunun tipe baksana. Allah'ım korktum bir an. Neyse onlar öyle gelir ya. Onlar yere düşecek arkadaşlar. Lag mı giriyor, bug'a mı girdi, oyun anlamış değil. Ya ya da biz niye uğraşıyoruz ki, şöyle yap. De, heh. Şurada şöyle meşe olur, şöyle. Heh. Arkadaşlar ladin koyun meşe odunuyla yapmayacağım evi. Haberiniz olsun. Şu yani bu meşe odunuyla yapacağım. Şöyle. Heh. Şöyle. Heh. Tamam. Şimdi kesebilirim galiba. Abi niye böyle lag giriyor ben anlamış değilim. Minecraft'ın azizliğine uğrayan Emirhan. Arkadaşlar ee, nasıl yapacağız şimdi? Vay ya, çok lazım kalırsa vallahi koyu meşe odunu öyle yapmam lazım. Bir dakika, düzeldi galiba lan. Aynen. Vallahi düzeldi. Aha yine gitti. Tamam. Abi bir an gelmişti. Yeniden geliyor ama. Bayağı bir odun lazım arkadaşlar. Ev yapacağım çünkü. Ev yapmam için odun falan lazım olacak. Tahta falan yapacağım çünkü. Tahtaya dönüştüreceğim bunları. O yüzden lazım olacak arkadaşlar. Ee, başka o, koyun falan kesmem lazım benim aslında ya. Kıl gari artık hadi ya.
Kırıl gari. Bir dakika, aldım mı ben onu ya? Aldım galiba. Hay Allah ya. Hmm, neyse. Tamam, sıkıntı değil ya. Abi altmış dörtlük var. Yani çoğu şuraya yaparım aslında arkadaşlar. Ee, valla oraya iyi olur gibime gelmekte. Gibime gelmekte nasıl bir kelime ya? Şu an geldi odunlar da elime. Ah böyle lagım var ya. Lag mı bak mı ne anlamadım. Lag'a mı girdi oyun, baga mı girdi anlamadım. Neyse tamam, o kalsın da biz biraz odun keselim. Aa dur. Medo me şey uğraşmıyoruz, ben şunu harcayalım biraz. Lan. <coughs> Heh. Bunlarla arkadaşlar şimdi ee, koyun keseceğim. Hemen keseyim. Şu yün lazım olacak çünkü. Biraz da avlanacağım. Şuraya yapacağım. Şuraya yapabilirim. Güzel bir alan. Neyse biraz daha şey keselim de yemek düşüyor çünkü. Allah Allah, what the fuck ya. İlla buradan mı geçecek yani? Şu kesince ne oluyor acaba? Bu ne abi? X P mi ya? Allah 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 ya. Neyse biz odun kazmaya devam. Kırıl gari. Heh. Şimdi bir altmış dörtlük falan var. Şuradan şöyle yapsak kırk bir tane geliyor elimize. Bu, bu bence meşe, meşe odunu değil. Bak bu kesin meşe odunu değil. Aa meşe odunuymuş. Biraz rengi karışık geldi de bana. Tamam o da düşer. Bu ne abi? Ben oyunda ilk defa böyle bir şey gördüm galiba. Mantar. O mantar şeyi bu. Mantar ağacı. İlk defa böyle ağaç. Yeni gelmiş galiba bu la. Neyse mantarları alalım da yemek yaparız bununla.
E, yapabiliyor mu acaba onu da pek bilmem de. Şu odunları da alayım ya. Bunlar ne işe yarıyor? Bu neymiş? Bunlar da mı mantar? Oğlum ne kadar değişik bir yere geldik biz. İlk defa böyle ağaç görüyorum yalnız arkadaşlar. Allah Allah. Değişik vallahi. Şu, şu neymiş? Bu ne? Aş, arkadaşlar kusura bakmayın, o gitti. Bu da mantar. Aa, ama bu çilekliye benziyor biraz. Değil mi? Bundan da mantar düşüyor sana. Mantar ağacı la bu bildiğin. Neyse ya, boşver. Bu arada benim şeyim bitti. Baltam bitti. O yüzden şöyle yapacağım. Şu odunları biraz kullanalım yani ya. Sonra taş bulma, yani taş kasacağım. Taş kasacağım. Ya taş, taş kasacağım. Ondan sonra hani bayağı bir işimiz var yani. Taş falan, kömür falan. Arkadaşlar nasıl geçecek? Şöyle diyeyim. Ev yapacağım. Ee, sonra maden yapacağım. Sonra çiftlik yapacağım. Böyle çiftlik, hayvanlar, sonra tarla falan, tarla gibi yerler de yapabilirim. Haberiniz ola. Bir yirmilik yapayım da bitsin ya. İnme gari. İndi galiba. Neyse şimdilik. Tam bu kadar yeter ya. Neyse. Daha da uğraşmaya gerek yok diye düşünmekteyim. Ee, biz nereden gelmiştik? Şuradan mı geldim? Yok. Sanırım buradan. Evet, çilek vardı burada. Yo, buradan da değil. Ulan yolumu kaybettim ya. Resmen. Şuradaydık işte. Buradan çilekleri kırmıştım. Bura galiba. Allah, yolumu kaybettim galiba. Ha burada, tamam tamam. Burada. Ee, aha. Sen bir patla bakayım. Bari odunlar düşsün. G G. Oh, şunları toplayayım da. Bedava yağlı, hiç uğraşmadan. <laughs> Bu mantar da işe yarar bence. Ee, şimdilik. Nereye kurulalım size?
Bu ne lan? Geber. Bu ne abi? Kahverengi yün. Hmm. Bak şuraya kurulabiliriz aslında ya. Şuraya biraz şey yapayım. Şurayı biraz şey yapayım. Evi de yapalım arkadaşlar. Sonra ben sonlandırayım videoyu. Bu videoluk zamansız yapayım. Bir dahaki videoda on beş ya da yirmi yapabilirim. Biraz da üstü kurulabilirim aslında. Üste bakayım. Bak burası çok iyi aslında. Aa, tamam tamam buraya kurul. Ama şimdi kurulmamıza gerek yok gibi düşüyor. Burada da kum var. Güzel güzel yere geldim aslında. Ee, ama yine de şuralara gideyim de taş bulayım biraz. Arkadaşlar pardon, sorun oluştu. Sorunlar sorunlar vallahi ilk videoda sorunlar nasıl geliyorsa artık. Deli olacağım. Ben şeyi almayı Allah'ım yarabbim ya. Crafting table almayı unutmuşum. Şuraya iki dakika yapayım da. Ee, bir taş yapayım kendime. Taş diyorum, kazma. Kafa geyiği oluyor ya, bu ne? Şimdi taş kazacağım arkadaşlar. Ondan sonra kömür bulabilirsem. Bulamazsam da odun, odun kömür. Aa, burada varmış la. Buraya inek bence. Tamam, buraya yer al. Aa bak burada kömür varmış, güzel. Baya bir, bu arada baya kasmam lazım. Ee, taş. Hem taş kendime kazma, balta gibi ee, lazım olur yani. Ondan sonra ev yapacağım. Video sonlandıracağım. İkinci bölümde maden yaparım. Heh, şöyle bir, kaç stick oldu? yirmi beş. otuz yapsak iyi. Şurayı da kasayım da biraz. Baya burayı sömürmemiz lazım. Taş baya lazım oluyor arkadaşlar. Yani taş kasmanız lazım. Bugün iki video gelecek. Yani bir tanıtım bir de bu. Yanında iki video gelir. Bir e, survival ya survival mı gelir ya? E, tam belli değil arkadaşlar. Onu bir dahaki hafta yapacağım şey. E, ne diye soruyorsanız e, programı haftaya yaparım yani. Pazar pazar günü ayarlarım. Sonra ben size söylerim.
Ya da böyle grubumuzun şeysine program olarak yazın. Bu arada pointçi aranıyor arkadaşlar. Güzel böyle point yapan bir arkadaş varsa bana ulaş, ulaşsın bana. Çünkü yani ben point yapmayı bilmiyorum pek. Şuradan bir dakika, buralara gidebiliyor mu? Neyse. Yani point gördüğü gibi resimim yok yani. Oyun ya şey kanalımın kanalımın resmen profille şeyi yok. Biz nereye kurulacaktık? Buraya değil. Şuraya galiba. Aynen. Aynen, ben buraya bir kurulayım ya. Şimdi bir, iki. Şimdi ee, şöyle gel abi. Böyle küçük mü oldu? Yo. Bir dakika, biz kaç boyu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle de heh. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi mi? Bakalım dur. bir. Arkadaşlar bir şey düzeltmem lazımdı. Onun için. Çok fena. Belki oyun aşağı inebilir. Onun için kusura bakmayın diyeyim. Bir dakika, ben yanlış mı yaptım ya? Aynen yanlış yapmışım. Galiba. Ya da şuraya bir bir tane daha. Şurayı kıracağım işte. Şu baltayla kırayım. Belki oyun... Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, ya biraz oyunda virüs girdi ya. Bilgisayar virüs girdi gibime geliyor. Virüs girdi yani. Oyun aşağı inebiliyor yani. Onun için çok özür diliyorum sizden. Lütfen affedin yani. Ee, şey görün yani. Konuşamadım bir ya. Şöyle. Burada yanlış yaptım yine. Tamam, şurayı kıracağım. Sadece şurayı kıracağım. Belki yanlış yapmış olabilirim. Aynen. Şöyle akşam olmaya başladı ya. Ben kurmam lazım. Oldu galiba bu sefer. Tamam.
Hı. Böyle şimdi ev yapayım. Kum falan da kasacağım burada. İki dakika şöyle kapatayım. Allah'tan yanımda kömür var ya. Olmasa var ya. Kapı nasıl yapılıyordu unuttum. Aa tamam tamam hatırladım şimdi hatırladım. Şimdi kapı girişi şuradan olsun. O yüzden orayı bir dakika şurayı ilk iyice bir kapatayım. Burayı da vallahi yetmeyebilir. Yeter mi bakalım bir. Yeter gibime geliyor ama inşallah bakalım. Ha, şunu alayım. Allah ya, siz nereden hemen gelin zaten. Ayı gibi böğürüyor. Ee, şunu. Abi şimdi ne yapacaktım ben? Kapı değil mi? Üç tane kapı geldi elime. Şu iki yeri kıracağım. İki kapı yapacağım. Kapıları ziyan etmeyelim değil mi? Çıkma hemen, gelme ya. Allah'ın kapı yapacağız diye var ya. Üstümüzü de kapatalım. Ben burayı genişletirim ama ne bileyim üçüncü bölümde falan genişletirim. E, villa tarzı yapabilir miyim onu da bilemem. <laughs> Pek şey yap, mimar değilim pek. Ama yapabilirsem güzel olur. Lan. Yine çattık ya. Ya şimdi buraya karanlık şu an ama bir dakika, taş lazım bana şimdi. Ver abi taşı bana. Aa, fırın yapacağım. Kapıda bir zombi. Ulan var ya siz var ya siz. Giriyorum Allah. Allah yardımcım olsun. Öyle geldi. Öldü. Bak. <laughs> Şimdi şuraya bir kurayım. Ama ilk önce bir Heh. Tamam. Şimdilik ee, bir de sandık yapmam lazım benim. Oğlum odun yetmedi resmen. Keşke bir stick daha kassaydım. Şöyle. Bunları... Aa şu medoşu. Aa bunları dönüştürebilirim aslında. Ben niye dönüştürmemişim ki? Heh. Vallahi yetti galiba. Oğlum otuz sekiz tane varmış ya. Ee, başka ne yapacaktım ben? He, yatak. Yatak için dört tane yünüm var. Tamam. Böyleydi galiba. Bir de böyleydi. Aynen. Ee, bir de yemek pişireyim ben. Yeme- yemek pişirmem lazım acilen. Lan ya Allah'ım. Ters oldu galiba bu. Tam bu yemek pişe dursun. Biraz yiyeyim. Baya. Bakalım böyle bir ortalar. Evet, bakalım. Güzel oldu bence ev ya. Muhteşem oldu. Bir dahaki, bir dahakinde camlar falan yapayım. Küçük zombi ya. Bebe zombi bu. Çekil şuradan ya. Geber lanet olsun. Tamam. Oğlum bunlar habire gelip duruyor ya. Oğlum ya. Doluş, doluştular ya. Bir tane daha bebe zombi var. Bu da çok seri ya. Hızlı. Büyük zombilerden. Yine var. Oğlum. Yatabiliyor muyum? Yok. Sıçtık ya. Bunları oraya, benim buraya çekmem lazım. Ben niye yatmadım ki ya? Benim hemen taş var mı benim? Var. Aa şey yok. What? Arkadaşlar kusura bakmayın, hemen oyun gitti. Sonra uçtu. Nasıl yapıyordum ben de? Unuttum. La kahverengi kahverengi yünle karıştırmışım. Şimdi hemen ee, böyle değildi ya. Böyle böyle.
Allah'ım kafam ya. Ulan var ya, çok sinirlendim. Heh, yattı be. Şükürler olsun. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup e, like atıp bir de yorumlarda e, güzel sözler söylerseniz, yani söylemenize gerek yok ama yani fark etmez yani. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bye.